Antalya Türkiye'de bisikletin ikinci gözdesi oldu. Cumhurbaşkanlığı turundan sonra Antalya bölgesinde ve kış aylarında, yani Şubat'taki bütün Avrupa bisikletçilerinin yarışa ihtiyacı olduğu bir dönem. Bunu düşünerek yola çıktık. Tabii tamamen özel sponsorlu ve özel bir yarış olduğu için o bütçeleri toplamak ve gerekli sponsorları bulmak çok kolay olmuyor ama Antalya konusunda biz biraz şanslıydık. Oradaki birkaç büyük firmanın desteğiyle böyle bir şey başlattık. Tabii oradaki Antalya'daki firmaların amacı Antalya'nın bisiklet konusunda tanıtımı. Çünkü biliyorsunuz bisiklet kampları, bisiklet turları dünyada çok yaygın. Antalya bölgesi de özellikle kış şartlarında çok imkanlar sunan bir bölge. İşte oteller, uygun konaklamalar, dünyanın her yerinden gelen uçaklar, özellikle Avrupa merkezli charterlar. Yani oradaki turizmciler de kış aylarını, nasıl ki futbol bir ara çok popülerdi, hala öyle, yeni bir branşla doldurmak için Antalya tanıtımına destek vermek için başlattılar. Biz de kendi eski tecrübelerimizi, bilgilerimizi, ilişkilerimizi kullanarak iyi bir yarış çıkarttık. 2.1 seviyesinde bir yarış. Yani her türden takımın katılabileceği, profesyonellerin, World Tour takımlarına katılabileceği bir yarış. Maalesef 2 yıl, bir yıl pandemi, bir yılda geçen yıl maalesef depremden dolayı iptal etmek zorunda kaldık. Çünkü depremden 2 gün sonraydı yarış. Biraz o konuda şanssız ama 7. senesinde 5. kez bu yıl organize edeceğiz umarız. 25 takımla başlayacağımız bir yarış. Yani maksimum UCI'nin 175 sporcu kapasitesi doldu. Talep çok fazla yarışa. Bunların arasından en iyi takımları, en popüler takımları seçmeye çalışıyoruz. Güzel parkurlar seçildi. Güzel bir yarış olacağına inanıyorum. İki tane World Tour takımımız var. Bahreyn ve bir Belçikalı takım. Şimdi geri kalanların çoğu profesyonel takım, pro takımlar. Az sayıda da kontinental takım var. Kontinental takımlar zaten 4 tane Türk takımımız var. Bir tane Türk firmalarından birisinin sponsor olduğu bir takım var. Bir tane de bir Türk sporcunun yarıştığı yabancı bir takım var. Onları zaten almak istiyoruz. Genelde yoğun olarak profesyonel ve World Tour takımı ağırlıklı. İyi bir ekiple de gelirlerse, ki ekipler henüz tam belli olmadı ama geleceklerdir. Çekişmeli güzel bir yarış olacak. Biz tabii TGA ile de iyi ilişkiler içerisinde çalışıyoruz. Onların da biliyorsunuz son 4 yıldır yoğun bir tanıtım projeleri var. Özellikle bisikleti de çok önem veriyorlar.
Şimdi bir turizmci olarak gördüğüm, Türkiye'de, ben Kapadokya'da yaşadığım için buradan örnek vereyim. TGA'nın o 4 yıllık çalışmasının ve bu artan bisiklet yarışları ve televizyonda yayınlanması, medyada yer alması, influencerların getirilmesi gibi çabaların sonucu olarak Türkiye'ye bisiklet binme amaçlı gelen kişi sayısı tahminen 10 kat arttı. Çünkü biz kendi bölgemizden biliyoruz. Rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Tabii bu bölgede artış varsa Türkiye'nin genelinde de vardır. Antalya bölgesinde kamp yapan takım sayısı çoğaldı. Ama tabii bu hep aynı örneği veriyorum. Bu bambu ağacı gibi. Yani dikiyorsunuz tohumu, 5 yıl bekliyorsunuz. Hiçbir şey yok ortada. 5 yıl sonra birdenbire fırlıyor. Çok kısa sürede onlarca metre gidebiliyor. Şimdi şu anda Türkiye'nin yaptığı da bisiklet sporunda ya da spor turizminde böyle bir çalışma. Şu anda hepimiz bambu ağacının tohumlarını ektik ve bekliyoruz filizlenmesini. Umarım ki yakın gelecekte, şimdi bu e-mail'e giderse yakın gelecekte bisiklet turizmi konusunda çok daha iyi yerlere gelecek. Ama sorunuza çok kısa cevap verecek olursam ciddi boyutta bisiklet turizmini ve Türkiye'deki bisiklete ilgiyi artırdı. Şimdi tabii yetersiz ama bundan 10 sene öncesine baktığımız zaman çok çok ileri gitti. Şimdi 2014 yılında ilk kez Gran Fondo'yu Türkiye'ye getirdiğimizde kelimeyi dahi telaffuz edemeyen bir bisiklet grubuyduk. İlk olarak başlattık. İşte ben Avrupa'ya gittim, oradaki yarışları gördüm, nasıl yapıyorlar. Ve ilk Gran Fondo'ya biz başladığımızda zannediyorum 170 kişilik bir bisikletçi grubu gelmişti. Amatör bisikletçiler tabii bunlar. Son yapılan yarışlarda örneğin bizim yaptığımız Çeşme Gran Fondo 1500'leri buldu. Diğer Gran Fondolar da tabii bu dediğim sadece biz başlattık ama şu anda özel sektörün önü açıldığı zaman, sponsor bulduğu zaman başka firmalar da başladı. Bu çok sevindirici. 5-6 tane, 10 tane belki Türkiye'de bu tür amatörlere açık yarışlar başladı. Bu ne yapıyor? İlgiyi artırıyor. Bisiklete binen insan sayısını artırıyor ama diğer taraftan sektöre de çok büyük katkısı var. Yani bir otomobiliniz var, ne kadar çok binerseniz o kadar size masrafı olur. Ve otomotiv sektörü bundan bir gelir elde eder. Bisiklet de aynıdır. Ne kadar çok binerseniz hep eğer bütçeniz müsaitse hep yenilemek istersiniz, daha iyisini almak istersiniz. Aynı zamanda da sürekli bir sarf malzemesi olacaktır. Lastiği, vitesi, zinciri, yağı. Bu sektörün de çok, yani bisiklet sektörü son 4-5 yılda gerçekten bu yarışlardan dolayı güzel işler yaptı. Özellikle üst kalite bisikletlerde ve malzemede. Şimdi bisiklet yaptığınız her bölgedeki çocuklar da bundan etkileniyor. Aslında bir köşede sessiz sessiz sporcuları, yarışmayı, onların kıyafetlerini, bisikletini seyreden o çocuklar mutlaka ileride bir şekilde bisiklete bulaşıyorlar. Ve onlar gibi olmak istiyorlar. Çünkü bugün bir bisikletçi gördüğün zaman kaskıyla, bisikletiyle, kıyafetiyle çocuklar için çok çekici. Yani bir kar topu gibi yuvarlanıyor, büyüyerek gidiyor. Umuyoruz ki biz de bir gün Avrupa'daki gibi <clears throat> 10 binlerin, 20 binlerin katıldığı organizasyonlara ulaşacağız.